Merhaba arkadaşlar, Leylanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle magnolia tatlısı yapacağız. Ve hemen malzemelerimi hazırladım. Bu şekilde size göstermek istiyorum. Ve en başından hemen sütümü alarak başlamak istiyorum arkadaşlar. bir kilo süt kullanacağım arkadaşlar muhallebisi için. Ve bir bardak toz şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı da nişasta ekliyorum arkadaşlar. Ve kısık ateşte kaynayana kadar pişiriyoruz. Evet, yavaş yavaş kaynamaya başladı. Koyu olmaması için kıvamında bırakmamız lazım. Yaklaşık bir dakika kaynaması yeterli. Daha fazla kaynatıp koyulaştırmayalım. Şöyle bir kıvamında göstermek istedim. Evet, muhallebimiz yeterli. Kaynamaya başladı ve üzerine bir yemek kaşığı margarin bıraktım. Ama tereyağı da olursa olur, daha da güzel oluyor, lezzetli oluyor. Ve bir paket krema hemen kullanıyorum arkadaşlar. Çikolata sosumuz için hemen bir paket krema kullanıyoruz. Bu şekilde kaynasın. Ve üzerine ben damla çikolata kullanacağım arkadaşlar. Siz bitter de kullanabilirsiniz. iki buçuk üç yemek kaşığı damla çikolatası kullandım arkadaşlar. Ve bu şekilde İyice karıştıralım bu şekilde. Evet. Kaynayana kadar yeterli olacak ve hemen malzemelerime başladım. Bir paket bisküvi kullandım arkadaşlar. Ben robottan geçirdim. İçerilerine, bardaklarımın içerisine birer yemek kaşığından bıraktım ve hemen muhallebimi biraz soğutmuşum. Siz isterseniz biraz ılıkken kullanırsanız daha iyi olur. Şöyle biraz yavaş göstermek istiyorum ki daha önce denemeyenler varsa kolaylıkla yapsınlar. Bardaklarımıza yaklaşık ikişer kaşık da muhallebi bıraktım arkadaşlar. Üzeri içinde hemen önceden robottan geçirdiğim bisküvilerden bırakacağım. Şöyle bir yemek kaşığı üzerine dizdim ve çileğimi de bıraktım. Bir sonraki bardağıma geçiyorum. Yine bir yemek kaşığı bisküvi tozumu kullandım. Hemen çileklerimi dizdim ve muhallebimi bırakıyorum. Evet, şöyle içine biraz bir kaşık yardımıyla dizelim ve üzerine çikolatamızı bırak, bırakıyoruz. Gerçekten çikolatalı magnolialar çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Ve hemen şu bardağımı da gösterip bunu da altını muzla başlamak istedim. Hepsini eşit bir şekilde bisküvilerini dağıttım. Ve hemen muhallebimi bırakıp oldukça kolay bir yapımı var. Evet, muzlarımızı da dizelim iyice.
Ve üzerine çikolatamı bırakıyorum. iki kaşık da üzeri için çikolata. Ve evet arkadaşlar, sonuna getirdim. Ve bu şekilde sizlere de göstermek istedim. Hiç denemedinizse mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çocuklar karabalık yaptığı için biraz hızlı olmam lazım. Ve bu şekilde sizlere göstermek istedim. Üzerini bu şekilde süslerseniz afiyetle yiyebilirsiniz. Yalnız bir iki saat dinlendirip o şekilde de servis ederseniz daha da bir lezzetli olacaklardır. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.